Allah razı olsun.
Aradı, dedi ki çay hazır başkan gel dedi.
Evet.
Ben de dedim Osman abi hazırsa biz geliriz. Kadın kollarıyla gençlik kolları başkanlarımızı da aldık.
Allah razı olsun.
İlçe yöneticilerimizi de aldık. Toroslar Kadın Kolları, Gençlik Kolları başkanımız var. İl yöneticilerimiz var, ilçe yöneticilerimiz var.
Hoş geldiniz.
Osman abiden hem şimdi çayını içeceğiz hem de reise bir şarkı söyleyecek. Doğru mu abi?
Memnuniyetle.
Söyle söyle abi, bir dinleyelim.
Sayın Cumhurbaşkanıma buradan öncelikle sağlık, sıhhat diliyorum. Allah uzun ömür versin.
Allah razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu şarkım size hitaben olsun. Güzel gönlünüze, güzel kalbinize Aşk Güneşli Gözlerin diye bir eserim var, onu seslendireyim. Her nerede olursan ol, kalbimde seni bul. Gece gündüz misafir ol, beni sensiz koyma. Aşk güneşli gözlerin, her geçen gün özlemim artıyor güzelim. Beni sensiz koyma.
Bravo.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygı ve sevgilerimizle sizleri çok seviyoruz. Sağlık, sıhhat diliyoruz.
Osman abi
Ve bugün Sayın Cumhurbaşkanımı da bekliyorum inşallah kısmet olursa. Burada ona da çay ikram ederiz.
İnşallah.